8. sınıflar adına mezuniyet konuşmasını yapmak üzere Osman NAZLIMOLĞLU öğrencimizi sahneye davet ediyorum.
Bazı şeyler vardır hayatımızda, yaşamın bir parçasıdır. Ama biz onların farkına bile varamayız. Ta ki elimizden uçup gideceğini, kaybedeceğimizi anlayana kadar. Okulda öyleymiş ama biraz geç anladık. Bu sene bizlere nasip olan bu ilk meşale, şimdi bizden küçük kardeşlerime geçmiş olacak inşallah. Bizler ayrılık adına el sallarken geride diriliş gibi bize güven veren bir aile kazanmış olduk. Her sabah gün doğarken kalkmak, kışın soğukta titremek, yazın güneşte terlemek, birbiri ardına gelen yazılılara hazırlanmak. Ne de zor geliyordu. Bir bitse de kurtulsak derdik. İşte bitiyor. Ama biten yalnız okul değil, içimizden de bir şeyler bitiyor. Sanki alıştığımız ve her an yaşadığımız bir şeyler bitiyor. Omuz omuza gülüp ağladığımız, can gibi tek yürek, tek bilek olduğumuz arkadaşlarımız, öğretmenlerimiz. Artık gitme vakti. Evet, mezun oluyoruz. Ortaokul hayatı denen bu güzel zamanın bitişine şahitlik ediyoruz. Söylenebilecek çok fazla şey olduğunu sanmıyorum. Hani anlatılmaz, yaşanır derler ya, işte dirilişte olmak da aynen öyle. Ne demeliyim, neyden bahsetmeliyim bilmiyorum. Çok güzeldi desem az, çok yorucuydu desem hafif. Nasıl başlamıştık ya desem eski, nasıl biter bir anda desem duygusal olacak. Hatırlıyor musunuz o günü diye başlasam onca anı dizili verecek hafızalara. Söylemesi zor gibi görünüyor ama birkaç kere tekrarlayınca öğreniyor insan. O kadar da zor değil, gitmek, gidebilmek. Uzaktan sevmek de, sevilmek de, gerektiği yerde ağlamasını bilmek de hepsi öğretildi bize burada. Bizler burada hep sevdik, kızdırdık da, üzdük de belki ama hiç kötü düşünmedik. Ne gösterildiyse bu sevda uğruna ne yapmak gerekirse yaptık sonuna kadar. Şimdi biz çıkarken şu kapıdan son kez koca kalpli şu okul dudaklarını bükerek, sıkarak kendini içten içe üzgün göstermemek adına süzülecek yanaklardan gözyaşları. Bu gönül yolculuğunda elimizden tutan ve bizlere bir değil bin harf öğreten fedakar öğretmenlerimize, bu koca kalpli okulun tüm çalışanlarına binlerce teşekkür. Bildiğim bir gerçek var, o da birer kıvılcım gibi gidiyoruz. Ama inşallah birer meşale olarak döneceğiz. Okulumuzda belki sosyal mekanlarımız kısıtlıydı. Ama mescidimizde yaptığımız namaz arası güreşleri asla unutamayacağız. Fatih hocamızla beraber geçirdiğimiz ve diğer hocalarımızın ziyaretiyle süslenen ileride hey gidi günler diyeceğimiz kamp günlerimizi hiç unutur muyuz?
Dedim ya, bir sonun başındayız. Tam da bütün bir ömür unutamayacağımız başlangıçların öncesindeki sonda. Hayatımızın belki de toz pembe bir yılının sonunda ve başında her zaman hep yanımızda olan hakları ödenmeyecek annelerimize, babalarımıza, emekleri anlatılmayacak öğretmenlerimize ve idaremize büyük bir minnet borçluyuz. Bu duygularla herkese teşekkür ve veda ediyoruz. Yeniden Diriliş Koleji, unutma bizi. Çünkü biz unutmayacağız seni. Zaman bir su misali hızla akıp geçiyor. Bir eğitim öğretim yılı bakın ne çabuk geçti. Ve yılın sonuna geldik. Bizlere burada bir evlat şefkati ve hassasiyeti ile yaklaşan, bizleri eğiten, bize birçok şey öğreten, bizi güzel ahlak üzerine biçimlendiren öğretmenlerime huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlar, biliyorum ki ileriki hayatımızda kimimiz hekim, kimimiz hukukçu, kimimiz mühendis, kimimiz esnaf ve kısaca hayatın tüm katmanlarında yer alacağız. Bu katmanlarda hepimiz işimizi yaparken aynı zamanda da yeniden dirilişimize verdiği güzel insan olma vasıflarıyla nasiplenmiş olan insanlar olarak da çevresine lezzet veren insanlar olacağız inşallah. Ayrılığın bana verdiği hüzün olsa da burada yaşadığım güzel günler hatıralarımda hep yer edecektir. Sevgili değerli misafirlerimiz, kıymetli kurucumuz Abdurrahman Demir, değerli müdürümüz Ayhan Çandır, telefonlarımızı sürekli elimizden alan çok sevdiğimiz müdür yardımcımız Mehmet Karaçınar hocamıza, üzerimize emeği geçen tüm hocalarımıza, bugünümüzde bizi yalnız bırakmayan siz sevmelerimize canı gönülden teşekkür eder, hepinize hayırlı akşamlar dilerim.